Şimdi 1071'de biz Türkler Anadolu'ya geldik. Hemen 4 yıl sonra bu İznik'i fethettik. Büyük Selçuklu Devleti'ne başkent yaptık İznik'i. Anadolu'daki ilk Türk başkenti oldu İznik. 20 yıl sonra 1. Haçlı Seferi'ni düzenlediler. İznik'i kaybettik. Sonra işte tekrar al ver al ver falan derken Selçuklu ile Bizans arasında. Daha sonra Osmanlı'nın ikinci padişahı Orhan Gazi döneminde, Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi döneminde yeniden fethettik. O günden beri, yani Osmanlı toprağı olduğundan beri bir daha asla İznik'te böyle bir ayin yapılmasına izin vermedik. 1923'te Cumhuriyet ilan ettik. Hemen bir yıl sonra 1924 yılında resmen başvuruda bulundular. İznik'te ayin düzenlemek istediler. Mustafa Kemal Atatürk izin vermedi. Çünkü ekümenik iddiası Lozan Anlaşması'nı delmek anlamına geliyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusunu delmek anlamına geliyor. Bu yüzden <laughs> tıpkı Orhan Gazi'den itibaren tüm Osmanlı padişahları gibi Atatürk de asla izin vermedi. Milli egemenliğimize müdahale olduğu için. Denildi ki Türkiye'nin dini ve milli egemenliğine gölge düşürülmesine izin vermeyiz denildi. 1924 Bursa Valiliğine ve İznik Kaymakamlığına özel talimat gönderildi. Yabancı din heyetlerinin İznik'te ayin veya tören yapmalarının sakıncalı olduğu bildirildi. Ve sebebini de bizzat Atatürk açıkladı. Dedi ki Türkiye kendi topraklarında başka bir ülkenin veya başka bir dini otoritenin siyasi veya ekümenik iddiasına izin vermeyecektir.